Evet arkadaşlar, Yalnız Gezgin kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar, Kızlar Manastırı'na gittim ama öğrendiğim kadarıyla orada tadilat varmış. O yüzden oraya giremedim. Şöyle orada buradaki dar mahalleleri, dar sokakları çekebilirsem çekeceğim arkadaşlar. Çünkü burada insanlar var. İnsanları rahatsız etmek istemiyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Ön kamera, arka kamerayı açınca tekrar öyle başlayacağım eğer açabilirsem. Evet. Arkadaşlar, kamerayı açacağım. Kısa bir video çekip bırakacağım. Arkadaşlar, Yalnız Gezgin kanalından tekrardan merhaba. Yukarıları çekemedim arkadaşlar, insanlar var diye. Göstereyim. Şöyle. Evet, arkadaşlar, camiyi göstereyim size. İçeriği göstereyim size. Şuradan göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Evet, sessizce bir video olacak arkadaşlar. Bu videonun başlığına Kızlar Manastırı mahallenin dar sokakları diye yazacağım. Eğer yeterse yetişmezse başka bir şey olacağım yani. Evet, şöyle şu dar sokağı da göstereyim. Evet. Şuradan mı gitsek acaba? Burada dar sokaklar var arkadaşlar. Evet, şöyle. Şöyle Arkadaşlar orası nereye gidiyor tam bilmiyorum ama büyük ihtimal yola gidiyordur. Ama olsun, yine de gerek yok. Yani şöyle gidelim. Buraları bilmiyorum çok fazla. Evet, şöyle göstereyim size. Şuraları. Evet. Şöyle yavaş yavaş aşağı inelim. Evet. Şöyle yukarı doğru merdiven çıkıyor şuradan. Evet. Evet arkadaşlar. Yola çıktık. Çıkmak üzereyim daha doğrusu. Ana yola. Evet. Evet arkadaşlar, burada herhalde yeni bir köprü yapılıyor. Şöyle ayaklarını göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar, Yalnız Gezgin kanalından. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Evet. Şöyle göstereyim sizlere. Burada eski bir ev var. Bunu da göstereyim. Evet, burada kimse yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi ben kamerayı açacağım arkadaşlar. Kapanış videosu için. Bundan sonra başka yerler bulursam orada da video çekeceğim arkadaşlar. Tabii şarjım yeterse. Evet, hemen ön kamerayı açayım. Evet arkadaşlar, Yalnız Gezgin kanalından tekrardan merhaba. Arkadaşlar, Kızlar Manastırı'na gittim ama orada tadilat olduğundan dolayı kapalıymış. O yüzden oraya giremedim. Oradaki mahalleleri çektim, dar sokakları çektim. Kısa kısa bir video oldu. Yani kısa çektim. Çünkü insanları rahatsız etmek istemediğim için. Yani insanlar laf söyleyebilirler tabii. Kesin de bir şey bilmiyorum. Tabii yani kesin söylemiyorum. Laf söyleyebilirler. O yüzden kısa bir video çektim orada. Yalnız Gezgin kanalından bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani pardon, bugünlük bu kadar değil. Yani şimdilik bu kadar. Yeni yerler bulursam tekrar oralarda gidip video çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Eğer çekemezsem de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yalnız Gezgin kanalına abone olup beğenip bildirimleri açıp yorum yazarsanız ve videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.